Efendim merhabalar. Aramızdaki kelimelerin yeni bölümünde yeni bir kavramla karşınızdayız. Her gün duyduğumuz, sürekli duyduğumuz ve sürekli hissettikçe mutlu olduğumuz bir kavramı sizlerle bugün paylaşacağız. Bugün ezanı konuşuyoruz. Tekrar merhabalar. Ee, aramızdaki kelimelerde ezandan bahsediyoruz. Ezanın e, bu kelimeler listesine dahil edilmiş olması, bu kelimeler arasında anılması kuşkusuz çok güzel bir şey. E, tabii ki yani bütün sohbetlerimizin, muhabbetlerimizin ortasında dolaşan, ortasına kendi sesiyle katılan bir şeyden bahsediyoruz. Ezanı günde beş kez dinliyoruz. Her gittiğimiz yerde onu duyduğumuzda ferahlıyoruz. O çağrıya kulak veriyoruz. O çağrıya kulak verenler olsun olmasın, o çağrıya nasıl icabet edeceğimiz konusunda derdi olan olsun olmasın, onun varlığı, onun sesi, onun ortaya yayılan e, ne diyelim ona mesajları hepimize mutluluk veriyor. Bulunduğumuz yerden yana mutlu oluyoruz. Bulunduğumuz yerde kendimizi özgür hissediyoruz. İyi ki ezanlarımız okunuyor dediğimizde dünyayı farklı bir şekilde algılamaya başlıyoruz. Bir gün ezan kesildiği zaman, ezan bize ulaşamaz bir duruma geldiği zaman orada bir hinoğlu hinlik olduğunu hissediyoruz. Ezan bir anlamda bulunduğumuz yerdeki duruşumuzu, yer bildirimimizi, kişiliğimizi, e, huzurumuzu sanki tanımlayan bir şey oluyor. Onun için böyle kulağımızın bir ucunda mutlaka o sese dikkat kesilmiş bir şey var. Ezan sustuğu andan itibaren bizi nelerin beklediği, nasıl bir kaderle karşı karşıya geleceğimiz konusu başka bir tartışma alanı. Ezan tabii ki e, sadece dini dünyanın, e, Müslümanların çok özel bir e, anlam yükledikleri bir şey değil. Çok ciddi sosyolojik bir boyutu var, kimlikle, aidiyetle alakası var. Ezan çağrısıyla karşı karşıya geldiğimizde birbirinden farklı, birbirinin üzerine neredeyse eklenmemiş, oldukça çok sayıda anlamla, anlam katmanlarıyla buluşmuş oluyoruz. Ezanın çağrısı işte Allahu Ekber, Allahu Ekber diye başlayan ve nihayetinde İslam'ın temel ilkelerini, hani umde dediğimiz şeyleri arka arkaya sıralayan o sözcüklerle, o formüllerle karşılaştığımızda bir aidiyet hissediyoruz. Bu kelimeleri tekrarlayarak ezanı duyduğumuzda müezzine icabet ederek, onu takip ederek bu cümleleri tekrar tekrar söylediğimizde onu kabul etmiş, tasdik etmiş ve onunla aynı hikayenin parçası olduğumuzu, bu ezana kulak veren herkesle, dünyanın neresinde olursa olsun herkesle aynı e, sevinci birlikte terennüm ettiğimizi söylemiş oluyoruz. Ezan tabii ki e, dediğim gibi bir dini tarafı var, mutlaka var. İnsanlar ezana nasıl davranacaklar, ezan duyduklarında E, neden susar insan? Ezana neden saygı gerekir? Ezan, ezanı işittiğimiz zaman onu tekrarlamak, onu iç seslerimizle yeniden yeniden çoğaltarak söylemenin ne anlamı var? Bunlar gerçekten çok değerli ama e, işin çok politik, çok siyasal sayılabilecek boyutları da olmuş. Ezan kesilmiş, susturulmuş, susulmuş. Ezanın diline müdahale edilmiş. Bir şekilde onun bize ulaşmasına yönelik bir takım çarpık müdahaleler olmuş. Dünyanın bir tarafında ezan e, o geliştirici, pekiştirici diline karşı müdahalelerle karşı karşıya kalmış. Ama şükürler olsun ki şimdi e, dünyanın pek çok yerinde ezan çok rahat bir şekilde okunuyor ve Müslümanlar o sesi duyarak kendi kimliklerinin farkına varıyorlar. O kimlikleriyle olan ilişkilerini derinleştirmiş ve temellendirmiş oluyorlar. Sizler de duymuş olmalısınız. Sizin de kulağınıza mutlaka gelmiştir. Ee, böyle hacca gidenlerden falan anlatılır. Ne kadar doğru bilmiyorum ama kim yakıştırdıysa güzel yakıştırmış. Onlar şöyle derler. Efendim hacda ezan dışında her şeyi Arapça okuyorlar ama ezanı Türkçe okuyorlar. Buradaki Türkçenin bütün ümmeti Muhammed'in dünyanın neresine var olursa olsun insanların her birinin ezanı kendine ait bir dil içerisinde düşünmesinden kaynaklanıyor. Ezan dediğimiz şey tabii ki sadece o cümlelerin tekrarlanmasıyla alakalı bir şey değil. Çok sembolik, çok metaforik tarafları var ve biz ezana kulak verdiğimizde bir dünyaya kulak veriyoruz. İşin ilahi bir boyutu var. O yukarılardan gelen bir sese müezzin aracılık etmiş oluyor. Bunda hiçbir şüphe yok. Ama isterseniz bu maddeleri şöyle bir değerlendirmeye alalım ve onlar üzerinden konuşalım. Bir kere ezan vakitli vakitsiz okunmuyor. Bir vakti var ve o vakitte okunuyor. Bu vakit önemli. Eskiden insanlar bütün vakitlerini ezan saatlerine göre ayarlarlardı. Ezan okunduğu zaman ezanı takip ederek günün nereden nereye doğru aktığını tespit ederlerdi. Sabah ezanı güne başlamayı müjdeliyor ve gün açılıyor, kalkın diyor, uyandırıyor, uyarıyor. Öğle ezanı bir ortalama, gün ortasında bize verilen bir mesaj, ikindin akşama doğru yaklaştığımızı hissettiren bir şey. Belki bunun müzikalitesinden çok iyi anlamıyorum ama e, uzmanlar e, her vakit ezanın ayrı bir tınıyla, ayrı, ayrı bir usulle okunması gerektiğini söylüyorlar. Ben bu usulü sadece derinlemesine iftarlarda hissediyorum. İftarlarda, daha doğrusu akşam ezanlarında o imamın böyle bir koştur koştur ezan okumasından inanılmaz keyif alıyorum. Çünkü böyle o hayat içerisindeki akışı, ritmi bana kalırsa çok güzel bir şekilde yakalayan bir ses tonu akşam ezanlarına damgasını vuruyor. Çocukluğumda ezan okunduğunda iftar ezanlarını eve haber etmek gibi bir yükümlülüğüm vardı.
Balkonda, bizim oralarda ayvan derler ona. Orada beklerdim ve biliyordum ki aslında benden önce de babam belki de o ezanı duyuyor. Duymaması mümkün değil. Ezanda kulak kulağı olan bir insanı duymaz mı? Ama ben balkondan ezan sesini duyar duymaz sofranın başında çömelmiş öyle bekleşenlere hemen koşar haber ederdim. Ezan okundu diye ve herkes Bismillah diyerek sofraya otururlardı. Birkaç noktası var. Bunlardan birisi vakit. Şimdi tabii ki ilginç süreçlerden geçiyoruz. Epeyce bir zamandan beri zamanı değerlendirme, zamanı ölçme birimi olarak hangi zaman diliminin içinde olduğumuza dair bir bağlam ciddi anlamda dönüşüme uğradı ve bugün daha çok saatlerimizi kullanıyoruz. Saat kuleleri, saatler sanki vakitin nasıl aktığı konusunda biraz ezanla yarışıyor ya da onun yerini alıyormuş gibi. Ahmet Haşim'in Müslüman Saati diye oldukça güzel bir metni var. Onu okumak belki de burada kastettiğim şeyleri çok iyi anlamak için yol gösterici olabilir. Hatta bununla ilgili bir şey daha var. Yahya Kemal'in Ezansız Semtler. Modernleşme, hızlı yabancılaşma süreçleri, kendimizi kaybetmekle karşı karşıya gelişler maalesef ezanı bazen duyulmaz kılabiliyor. Bazen ezan o curcunayı, o kalabalığı yaracak güce sahip olamayabiliyor. Bazen de insanlar o sese ihtiyaç duymuyor. Orada çok ciddi kayıplarımız, çok ciddi problem alanlarımız var. Bunları belki sosyal bilimciler oturup konuşabilirler. Vakit çok önemli ve biz sabah, öğlen, ikindin, akşam ve yatsı vakitlerinde ezanla birbirinden farklı bir mesaj alırız. Her ezan kuşkusuz sembolik olarak anmak ve hatırlamak zorundayız. Minarede okunur. Minareler de çok sembolik mekanlar. Bizim kültürümüzde camiyi tamamlayan en önemli, ne diyelim ona, direklerden birisi. Bazen aklıma geliyor, acaba yeryüzünü sağlam tutan şey dağlar, maneviyatımızı sağlam tutan şeyler de minareler mi diye böyle kendi kendime sorduğum oluyor. Minareleri eskisi gibi artık kullanılmıyor. Eskiden o taze, yalın müezzin sesi şimdi hoparlörlerle belki de daha güçlü bir şekilde daha uzaklara e, erişmeye başlıyor. Fakat ben açıkçası o minarede okunan ezanları özlediğimi ifade etmek isterim. Bu arada da çok tabii tartışmalar oluyor. Bu ezanın sesinin e, artırılması, bunun e, müezzinin sesinin niteliği ve kalitesi konusunda biraz e, bunu hazmetme konusunda sorunlu bir takım çıkışlar da oluyor. Ama bana kalırsa buna da dikkat etmek lazım. Ezan o kadar değerli ki onu biz kendi savruk sesimizle gölgeleyemeyiz. Ezanı takdir edilmesi gereken hak ettiği sesle kitlelere ulaştırmak zorundayız. Tabii ki burada e, Bu sesi bize, bu mesajı bize ileten bir kişiden de bahsetmek lazım. Bir kişilikten, bir karakterden de bahsetmek lazım. Hiç böyle konuşulmaz. Genellikle bizim toplumumuzda böyle din, cami, imam falan deyince genellikle imamdan bahsedilir ve imamın kuşkusuz tartışmasız otoritesi, cami içindeki rolü hatırlatılır. Ama bir de müezzinler var. Müezzinler çok güzel bir şey. Bir aracılık yapıyorlar, ezan okuyorlar ve biz çoğu zaman böyle kendini kaptırmış bir dünya içinde birdenbire hakikatle onun sayesinde bir temasa giriyoruz. İmam bize namazlarımıza önderlik ediyor. Düşüncelerimizde bize yön veriyor. Bazen sıkıştığımız konularda kendisine başvurup bu işi nasıl halledeceğimiz konusunda kendisinden destek istiyoruz. Ama müezzin o namazın sürmesini, o disiplinin gerçekleşmesini sağlayan bir insan. Ama benim için en önemlisi günün keşmekeşi içerisinde kulağımıza erişen ezanı okuyanın kendisi olması. Tabii ki burada ezanın cümlelerini unutmamak gerek. Ezanın cümleleri bilmiyorum, biz Müslümanız, kendi ezanımızı çok beğendiğimizdendir mi nedir bilmiyorum. Ezanda müthiş tekrarlar ve müthiş bir aidiyet bildirgesi var sanki. İnsanlar Allah'tan başka birine tapmadıklarını, Allah'tan başka birini Rab olarak belirlemediklerini ve Hazreti Peygamber'in onun elçisi ve peygamberi olduğunu kabul ettiklerini bu vesileyle söylemiş oluyorlar. Bu arada çok da güzel şeyler var. Hayyâle selah, hayyâlel felah. Bize böyle müjde makamında gelen hayyâlel felah cümlesi. Bizi esenliğe, felaha çağıran bir şey. Ama hayyâle salah doğrudan bizi salaha ama aynı zamanda da namaza davet eden bir süreçten bahsetmiş oluyoruz. Ve yine bir döngü içerisinde Allah'ı en büyük, peygamberi de onun elçisi olarak sürekli bir şekilde e, topluma duyurmaya çalışıyoruz. Ezanın değişik e, boyutları var. Politik demin de vurguladım. E, başına gelen çok da işler var. Yani Bilal-i Habeşi'ye kadar gidebiliriz. Hazreti Peygamber'in en seçkin ashabından, sahabelerinden olan e, Bilal-i Habeşi biliyorsunuz. E, ilk ezan okuyan ve peygamberin çağrısına uyarak ezanın o ilk cümlelerini toplumla, e, Müslüman ümmetle buluşturan şahsiyet. Biz o günden bugüne her e, ezan dinlediğimizde Bilal-i Habeşi'yi de büyük bir saygıyla hatırlarız. Ezanın tartışmaları, ezan üzerinden politik gerginlikler, ezanın gücünü zayıflatmaya yönelik operasyonel adımlar kuşkusuz her zaman olur. Ama bizim bu konularda duyarlı olmamız ve ezanı her zaman o minarede ve yüksek bir yerde tutmak gibi bir sorumluluğumuz var. Gündelik hayatta akışkan dinamiği içerisinde öyle anlaşılıyor ki seven, Sevilene kendini hatırlatmak istiyor. Ezan sayesinde unutulmadığımızı, bize bir sesin ulaşmak istediğini, bizi o kendi haline bırakılmış dünyadan koparmak istediğini, bize toparlanma konusunda bir çağrıda bulunduğunu rahatlıkla görüyoruz. O halde hani böyle Mehmet Akif'in de o meşhur şiirinde ortaya konduğu gibi bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünden benim inlemeli. Çok güzel bir vurgu, çok güzel bir özlem ve insanın özgürlüğünü ülkesi içerisindeki e, nasıl söyleyeyim e, rahatlığını ifade etmek için ezanın merkeze gelmesi son derece anlamlı bir e, mesaj olarak karşımıza çıkıyor. Çocukluğumda öğrenmiştim ve bütün bir ömür boyunca da e, bu öğrendiğim şeye yüksek bir sadakatle bağlı olarak kendimi inşa etmeye çalıştım. E, bir öğretmenimden e, duymuştum. O e, dünyada ezansız bir yer, ezansız bir zaman diliminin olmadığını söylemişti. Dünyanın döngüsü, dönmesi, kendi yörüngesi etrafındaki dönüşünün aslında bu zaman e, akışının doğal bir e, sonucu olarak her an, her yerde ezanın okunduğunu söylemişti. Bu da insanın dünyaya ilişkin kurduğu o algının ne kadar e, somut güzel şeylerle geliştirileceğine dair bir işaret olarak belki hatırlatılabilir. Ben bugün e, ezanı aramızdaki kelimelerin bir parçası olarak böyle güzel bir cümleyle hatırlatmak, tekrar hatırlatmak ve anmak istiyorum. Umarım bu e, cümle e, kabul görür, ilgi görür, iyi bir değerlendirmeye muhatap olur.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا
Ezan bizi çağırır. Nereye çağırır? O çağrıya kulak vermek zorundayız.
أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.